Arkadaşları için mucit oldular. Tunceli'de omurilik felci olan arkadaşlarına yardım etmek isteyen iki liseli genç egzersiz yaptıran robot eldiven geliştirdi. Robot eldiven yüz projenin katıldığı yarışmada birinci oldu.
Arkadaşımızdan gelen tepkiler yani oldukça e, olumlu yönde. E, bu duruma yani çok sevindi.
Projemizin e, zaten faydaları kemik erimesi, kemik erimesinin önüne geçmesi, e, kas gelişimine olumlu, olumlu ölçüde katkıda bulunması.
Tunceli'de omurilik felci geçiren arkadaşlarına yardım etmek isteyen iki başarılı öğrenci egzersiz yaptıran robot el geliştirdi. Bu proje diğer uzuvlarını kullanamayan hastalara da umut oldu.
Tuncelili Hasret Özcan'la Emir Canataş. Onlar meslek lisesi öğrencisi. İki arkadaş egzersiz yaptıran robot eldiven adını verdikleri projeyle TÜBİTAK'ın yarışmasına katıldı. Omurilik zedelenmesi nedeniyle ellerini kullanamayan arkadaşları için yaptılar bu çalışmayı.
E, onun acılarını biz nebze de olsa azaltmak amacıyla böyle bir proje yapmayı düşündük.
Robot eldiven sekiz ilden yüz projenin değerlendirildiği yarışmada birinci oldu.
Normal öğrencinin yapabileceği standartların biraz daha üzerinde.
Robot eldivenin en önemli özelliği taşınabilir olması. Bu sayede hastaneye gitmeden evde tedavi mümkün.
Cihazımız beş adet motordan oluşmakta. E, içinde beyin olarak e, kullandığımız sistemler var. Elektronik sistemler. Bataryalıdır. E, şarj edilebilirdir. Açma kapama, burada hız kontrol butonlarımız mevcut.
Ve küçük bir vakfın hediyesini de kabul etmenizi istiyorum.
Projeye destek veren Mikrocerrahi Vakfı iki genci İstanbul'a getirdi. Onları hem ödüllendirdi hem de arkadaşları için tüm tedavi olanaklarını deneme sözü verdi.
Bülteni noktalıyoruz.